Şimdi 34 yaşındaki Zehra'dan bahsedeceğim sizlere. Şöyle hemen çekileyim, arkamda da görüyorsunuz. Gerçekten güzeller güzeliydi ancak artık yaşamıyor. Ne yazık ki yaşamıyor. Cansız bedeni bulundu evinde. Aslında olayı belki de daha da trajik hale getiren evde bulunan mektuptu. Çünkü o mektubu oğluna yazmıştı ve her satırında da bir annenin feryadı vardı.
Seni önce Allah'a sonra babana emanet ediyorum diye yazdı. Oğluna bıraktığı mektubun ardından hayatına son verdi. Samsun'da yaşayan 34 yaşındaki Zehra K. doğalgaz borusuna başörtüyle asılı halde bulundu. Genç kadın hemen hastaneye kaldırıldı ama doktorların müdahalesi onu kurtarmaya yetmedi. Evde bir de mektup vardı. Zehra oğluna yazdığı mektupta kendisini affetmesini istiyordu.
Sana yapabildiğim annelik bu kadarmış. Affet yavrum. Belki de baban haklıydı. Orada daha güzel yaşayacaktın. Bu hayatta sana kötü bir örnek oldum. Çok pişmanım. Artık biraz dinlenmek istiyorum. Belki beni hiç affetmeyeceksin. Sana yaşattığım kötü her şey için senden özür dilerim.
Mektubun her bir satırı yürek yaktı. Belki de bu kararı vermese sorunları çözecekti ama o herkesi acıya boğacak bir karar aldı.
Nasıl bilirsiniz? Merhumeden razı mısınız?
Asla yıkılma. Ben seni çok güçlü yetiştirdim. Bu hayatta kimsenin seni üzmesine izin verme, sen de üzme. Okuluna biraz daha gayret edersen beni çok mutlu edersin. Çok özür dilerim. Lütfen affet. Lütfen beni ziyarete gel.
Genç kadın kılınan cenaze namazının ardından gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.